Ee, Habibullah T V adına röportaj yapıyoruz. İslam dünyasının birlik beraberliği ile alakalı dünyada zulüm gören Müslüman kardeşlerimizin e, bu zulüm görürken bizler sessiz kalıyoruz. Neden sessiz kalıyoruz?
Yani sadece İslam olarak ayarlam algılamak bence yanlış. Arakan Müslümanların başına gelenleri, Kobane'de olanları, e, Suriye'de olanlar dört bir tarafında, hatta okyanuslarda oradan buraya sürüklenen insanların hepsinin farkındayız.
Dünyanın dört bir tarafı.
E, İlla bir birliğin bir din adına olmasının gerektiğini de düşünmüyorum. Bazı şeylerin çok egale edildiğini düşünüyorum. Mesela Birleşmiş Milletler gibi her şeyin dışında bırakıldığını düşünüyorum.
Şimdi e, geçen ay Amerika'da Chicago eyaletinde bir sempozyum düzenlendi. Orada bir de resim sergisi vardı. Oradaki resim sergisinde Hazreti Muhammed'in karikatürü. Konu buydu. Yani Amerika ve dış güçler bütün dünyadaki her şeyi bırakıp konu buraya gelmiş yani. Bu konuyla ilgili ne söyleyeyim?
Ben şöyle düşünüyorum, benim bakış açım, benim perspektifim. Biz İslam dinine mensup insanlar olarak veya başka bir dine mensup olarak insanlar hiçbir şeyden tahrik olmamamız lazım. Öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Yani halklar din, ırk ayırmadan halkların eee birbirlerinin değerlerine sahip çıkmaları lazım, saygı göstermeleri lazım. Hangi halk olursa olsun, İtalyan, Fransız, Türk, Suriye, şudur budur. Her insanın kendine özgü bir değerleri var. Kazanımları var, değerleri var. Bu değerleri diğer halklar nasıl kardeş yaşamayı öngörüyorlarsa bunun yanı sıra değerlerini de saygı göstermeleri lazım. Ki bu olaylar stresi yaratan olaylar olmaması diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.